Ee, Bugün burada hem Anneler Günü'nü kutladık ve bir ilki daha imza attık. Bir de Babalar Günü'nü beraber kutladık. Geçtiğimiz hafta Perşembe günü de Babalar Günü'ydü. Ama e, Duisburg Alevi Toplumu yoğun bir çalışma ve tempo içerisinde olduğu için e, anneyi ve babayı birbirinden ayırmadan e, Anneler ve Babalar Günü'nü kutladık. Aynı zamanda da e, bir iki duyurumuzu da yaptık bu vesileyle. Duisburg Alevi Toplumu tekrar bir ilke imza attı. Bu ilk neydi? Duisburg Alevi Toplumu bir e, cemevini, yani dernek binamızı yeniliyoruz. Onun için de bir büyük bağış aldık. Onun da duyurusunu yaptık. Duisburg Alevi Toplumu kimdir? bin dokuz yüz seksen yedide meşalesi atılmış, seksen sekizde resmi olarak kurulmuş ilk cemevlerinden birisidir. Bodrum katlarında kurulan bu cemevi bin dokuz yüz doksan altıda ise hiçbir e, e, yardım almadan şu anda bulunduğumuz binayı kendi e, bütçesiyle satın aldı ve şimdi bu bina Duisburg Alevi toplumuna hiçbir şekilde hizmet etmediği için yeni bir binaya ihtiyaç duydu. Bu yeni bina ise çok kültürlü, e, her yaştan kesime engelsiz bir bina olacak. Yani nedir? E, engelli olan canlarımız için de bütün şartları yerine getireceğiz. Bunları yerine getirdiğimiz için de e, N R W bölgesinin, Kuzey Ren-Vestfalya'nın en büyük sosyal kurumu bize yedi yüz bin euro, e, Lot, e, Fernseh Lotterie ise loto, e, şans oyunlarından gelen vergilerden e, oluşan bir vakıf da üç yüz bin euro ile burayı destekleme kararı aldı. Toplamda bir milyon biz bir hibe almış bulunuyoruz. Bütün planlarımız hazır, inşaat firmamız hazır. İnşaat firmamızı ise e, Duisburglu bir firmayı seçtik. Duisburglu bir firmayı seçme sebebimiz, e, duyurmak isteriz ki yine bir ilke imza atıyoruz. Aynı e, koşullarda başka firmalar olmasına rağmen ama Duisburg dışından firmalardı. E, Duisburg'da vergilerin kalmasını istedik. Evet, e, bu proje dört milyona mal olacak. E, yaklaşık dört milyon. Bunun bir kısmını biz bankadan e, kredi çekmeyi planlıyoruz hazır durumda. Ancak ne kadar olursa olsun bizim gibi kurumlar toplumun da e, desteğine, bağışına ihtiyaç duyacaktır. Şu anda başka cemevlerimiz de bağış topluyor. Lütfen rica ediyoruz karıştırılmasın. Biz ilk defa böyle bir bağış kampanyasına girişmiş bulunuyoruz. O yüzden desteklerinizi bekliyoruz. Yani bizim planlamamıza göre bu altıncı ayları bulacak gibi geliyor. altıncı ayın ortalarını. Umut ediyoruz ki her şey yolunda gider ve inşaat müsaadesini alır. İnşaat temelimizi de tüm toplumumuza buradan duyurmuş oluruz. Bina kompleksimiz çok yönlü. İçinde konferans odaları olacak. Kendi inancımızla olan yerlerimiz olacak. Meditasyon odaları olacak. Ee, Kendi halkımızın küçük etkinliklere birlikte buluşabilmesi için özellikle bu Anneler Günü, bir Mayıs, birçok faaliyetlere yer verecek salonlarımız olacak. Bunun haricinde en çok gençlik için odalar ayırıyoruz ve çocuklu ailelerimize odalar ayırıyoruz. Gençliği olmayan toplumlar yok olmaya mahkumdur felsefemizle. Çok güzel bir gençlik var burada. O gençlerin zaman geçirecekleri, vakit geçirebilecekleri, yani ben işte bugün Duisburg Alevi toplumuna gideceğim diyebilecek yerler açmamız gerekiyor. Bu gençlik merkezi adı altında büyük bir iki yüz metrekarelik de bir alanımız olacak. Bunun haricinde ne olacak? Çocuklu ailelerimiz için hem odalar olacak hem dışarıda park yerleri olmuş olacak. Bunun haricinde gençlerimiz yine de sosyal faaliyetler içerisinde bir şey istediler. İşte basketbol potaları olacak. Belki voleybol şeyleri olacak. Bunlarda da biraz belediyemizden destek istiyoruz doğrusunu isterseniz. Ayrıca eski binamızı tutacağımız için bu bina bize kira geliri getiriyor haliyle. Ee, bunun da park yerlerinin tahsisi olabilmesi için park paleti dediğimiz bir park havuza benzeyen yüz elli aracın sığabileceği bir de park havuzu olacak. Yeşil alanlarımız olacak. E, Duisburg Alevi toplumu işte bugün de burada Anneler Günü'nde dikkat ettiyseniz epey bir kalabalığımız da oluyor. Orada sabit, güzel kurulu alanlarımız, yeşil alanlarımız da olacak. E, Duisburg Alevi toplumu çevreye de çok e, önem veren bir toplum. E, bütün etkinliklerimizi hiçbir şekilde tek kullanımlık hiçbir şey kullanmıyoruz. Bu yeni binamızda daha da yerine oturmuş olacak. Dolayısıyla hem yeşili koruyacağız, hem çevreyi koruyacağız, hem de dünyayı bu vesileyle korumuş olacağız diye düşünüyorum. Bağış kampanyası başlattık ama biz önce insan dedik. Önce üye kazanımı yapıyoruz. Tabii bu üyeleri her geleni üye almıyoruz. Onu da söyleyelim. Referansları olması lazım. Çünkü Alevi inancına, felsefesine, dünya görüşüne ters düşmeyecek insanlar. Yani e, katliam yapmayacak. E, biz dünyadaki tüm inançlara, tüm ırklara saygı gösterdik. Aynı saygıyı görmek istiyoruz. O saygı içerisinde üye olanları kabul edeceğiz. Üye en önceliğimiz bizim. Niye? Üye kazandığımız zaman geleceğe daha e, sıcak bakacağız, uzun ömürlü olacağını düşünüyoruz. Kendine dikkat et. İyileş, sen bize lazımsın.